Şu anda görmüş olduğunuz çeşme 1937 yılında Bulgaristan Hasköy Muhacırlarından Hayrullah Ağa tarafından yaptırılmış olan bir çeşmedir. Günümüze dek uzanan bu çeşme su akışıyla bugüne kadar hiçbir eksilme göstermeden günümüze dek gelen ender çeşmelerden bir tanesidir. Çeşme 32 yalaklı olup şu anda Malkara köyleri içerisinde en büyük su kapasitesine sahip bir çeşmedir. 76 yıldır akan bu güzel çeşme atalarımızın bize bıraktığı en güzel miraslardan bir tanesidir.